Estağfirullah, bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Et-Tergib ve Terhib isimli eserde ilime teşvik bölümünün 8. hadisinde şöyle bir rivayet geçiyor. Hadisin manası güzel olmasına karşın isnadının zayıf olduğunu önceden belirtmemiz gerekir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söyledi. İlim öğrenin. Zira Allah için ilim öğrenmek Allah'tan korkmayı sağlar. İlim talebi ibadet, müzakeresi tesbih, tahsili yani elde etmeye çalışmak ise cihattır. Bilmeyenleri onu öğretmek sadaka, onu ehline vermek de Allah'a itaattir. Çünkü ilim helal ve haramın yollarını gösteren işaret ve cennetliklerin yollarındaki kandilleridir. İlim yalnızlıkta dost, gurbette yoldaş, tenhada arkadaş, bollukta ve darlıkta yol gösterici, düşmanlara karşı silah ve dostlar yanında zinettir, süstür. Allah ilimle toplumları yükseltir ve onları devamlı iyiliklerde önder yapar. Böyle toplumların eserleri anlatılır, yaptıklarına uyulur ve görüşlerine başvurulur. Melekler sohbetlerine katılmak isterler ve kanatlarıyla onları okşarlar. Yaş ve kuru, denizde yaşayan balıklar ve diğer haşereler, karada yaşayan yırtıcı hayvanlarla diğer canlılar hep onların bağışlanmasını dilerler. Çünkü ilim kalpleri cehaletten kurtararak onlara hayat verir. Gözleri karanlıklardan kurtulan kandillerdir. Kul ilmiyle iyi insanların rütbelerine, dünya ve ahirette de yüksek derecelere ulaşır. İlim öğrenirken düşünmek oruç sevabına eşittir. İlim öğretmek ise oruç tutan bir kişinin gece teheccüd namazı kılmasının sevabına eşittir. Onunla yakınlara karşı alaka sürdürülür. Onunla helal haramdan ayrılır. İlim amele önderlik yapar. Amel de ilmin arkasından gider. İlim mutlu kişilere yani sait cennetliklere verilir. Mutsuz, bedbaht olan kişiler de ilimden mahrum kalır.